Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel ve çok kolay bir sıralı oya modeli göstereceğim. Yine bu renk yazmamı kullanacağım. İnanın şu yazmaya ne model yaparsam çok yakışıyor. 512 ipin numarası, yazmayla da birebir aynı. Yazmam Cenk marka. Önce bu ipi alıp sonra da bu ipe uygun yazmayı alabilirsiniz. Garanti veriyorum, yaptığınız her oya bu yazmaya çok yakışacaktır arkadaşlar. İki renk kullanacağız. Biri dediğim gibi 512 numara Altın Başak. Diğeri de yine 465, yine Altın Başak'taki numarasını söyledim size. Hemen göstereyim yazmamı. İki zincirle tığladım. Bakın hiçbir delinme olmadı. Cenk yazma. İlerleyen zamanlarda size çok güzel bir yazma sitesi söyleyeceğim. Güvenle yazmalarınızı çok uygun fiyata oradan alabilirsiniz. Takipte kalın arkadaşlar. Kargomu bekliyorum. Geldiğinde sizinle birlikte açılışında yapacağız ve Eylül 2021 fiyatlarından da sizi haberdar edeceğim. Evet, tığ olarak 21 numara tığ kullanacağım. Görmüş olduğunuz gibi kendi rengiyle tığladım. Siz de kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirerek de yüklediğim bütün videolardan anında haber alabilirsiniz. Evet, şimdi bakın İpimi tığıma sabitledim. Şöyle yakınlaştıralım. Tığıma iki defa doluyorum. Trabzan yaparak başlayacağız. Zaten alt kısım hep trabzanlardan oluşacak. İnanın o kadar kolay ki. Evet bakın. Girdik tığ battığımıza 2, 2 alarak çıktım. Tığımda bakın 2 tane ilmek kaldı. 2 defa doladım. Sıradaki tığ battısına giriyorum. 2, 2 alarak çıktım. Tığımda 3 tane ilmek var. İkisini bir çıkardım. İkisini de bir çıkardım. 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle bakın. Etrafından dolandım, kapattım. Bir tane tomurcuk yaptım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığıma 2 defa doladım. Sıradaki tığ battıya giriyorum. 2, 2 alarak çıktım. Tığımda 2 tane ilmek kaldı. 2 defa doladım. Sıradakine giriyorum.
2, 2 alarak çıkardım. 3 tane kaldı. 2, 2 alarak onları da tığımdan çıkardım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekip şöyle tepeye bir, etrafından dolanıp tepeye bir tomurcuk yaptım. Araya 4 zincir. 1, 2, 3, 4. 2 defa doladım. Sıradaki tığ battısına batıyorum. 2, 2 çıktım. 2 defa doladım. Sıradakine batıyorum. 2, 2 çıktım. Tığımda kalan 3 taneyi de 2, 2 şeklinde tığımdan çıkardım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aradan girdim, kapattım. Araya da 1, 2, 3, 4 zincir. 2 defa doladım, sıradakine batıyorum. 2, 2 çıktım. 2 defa doladım, sıradakine batıyorum. Evet bakın, alt kısım böyle devam ediyor. Görmüş olduğunuz gibi bütün tığ battılara batıyoruz. Ama trabzan yaptığımız için oldukça kolay olduğunu düşünüyorum. Çok da hızlı ilerler diye umut ediyorum. Evet bakın 2, 2 çıktım. 2 defa doladım. Sıradakine batıyorum. 2, 2 çıktım. Tığımdaki 3 taneyi de 2, 2 alarak çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir. Evet, şimdi ben bunu biraz daha büyütüp size öyle göstermek istiyorum. Sonra da beraberce üst kısmına geçelim. Oyamızın çimeni gördüğünüz gibi arkadaşlar çok çabuk ilerleyecek çimenlerden bir tanesi. Hemen şöyle renkli ipimi aldım. Şöyle bakın, yakından çimenimi tekrardan göstereyim bakın. Böyle. Şimdi renkli ipimi aldım. Tığıma sabitliyorum. Buradaki ilk 4 zincirlik boşluktan giriyorum. 1, 2 zincir çektim. Bir defa doladım. Yandaki 4 zincirlik boşluğa geçiyorum. 2, 2 alarak tığımdan birazcık geniş bir şekilde çıkardım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Buraya kapatıyorum.
1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yere kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yere kapatıyorum. 3 defa 5 zincir çekip buraya kapattım. 2 tane de sık iğne yapıyorum. 1, 2. Bir de 4 zincirlik alanımıza kapatıyorum. Tekrardan 1, 2 zincir çektim. Bir defa doladım. Yan tarafa geçiyorum. 2, 2 alarak çıktım. 5 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yere kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yere kapattım. 2 tane de sık iğne yapıyorum. 1, 2. 4 zincirlik alanıma batıyorum, kapatıyorum. 2 zincir şöyle bir göstereyim bakın. Bir defa doladım, yan tarafa geçiyorum. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Girdim, kapattım. 2 tane de sık iğne. 1, 2. 4 zincirime tekrardan kapattım. Ve yine 2 zincir. Bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Ben şimdi böyle ilerleteceğim. Ütüleyeceğim ve size bitmişini o şekilde göstereceğim. Evet, minik bir sıralı oya olacak. Hemen tamamlayıp geliyorum. Oyamın ütülenmişi de bu şekilde oluyor. Üst kısmı biraz sık ama güzel. Ütülemeyecektim aslında çünkü inanın ütülü gibi duruyordu. Yine de ütüleyeyim dedim. Üst kısmı alt kısmına nazaran biraz daha yoğun arkadaşlar. Eğer böyle renk renk yapmak isterseniz de mesela şöyle 4 tanesini pembe, 4 tanesini mor, 4 tanesini yine pembe şeklinde ip kopararak da ilerletebilirsiniz. Ya da üst kısmını değiştirebilirsiniz. Bana böyle üst kısmı çok yoğun gibi geldi. Değiştirip kendi istediğiniz şekilde de yapabilirsiniz. Mesela benim aklıma birkaç farklı üst çiçek geldi. İnşallah bu alt zemine o üstleri de ilerleyen videolarımda yaparım. Siz de takipte kalmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Destek amaçlı yorum ve beğeni yaparsanız da çok mutlu olurum arkadaşlar.
Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.